Selamünaleyküm değerli kardeşler. Şimdi aslında günün ikinci kitabını yapıyoruz. Yine bir kitapla karşınızdayız, huzurunuzdayız, gönlünüzdeyiz. Bir kitabımızı genç önderimizin e, Hacı Beşir Ağası'ndaki e, külliyesinde, akademimizde aslında yapmıştık. Şimdi hemen tabii oraya gelmişken camideki en sevdiğim alan, e, caminin hemen girişinde sol taraf olan bir alan ve burayı çok seviyorum ben. Yıllardır da gelir böyle otururum. Ağaçları seyrederim. Tabii namazımızı da kılarız kendi çapımızda. Ondan sonra yola devam ederiz. Giden adam olmak diyelim. Yine bir kitabımızı seçtik gelmişken bir kitap daha yapalım dedik kardeşimle. Artık bu kitap mı ilk yayınlanır, içerideki mi tam emin değilim. Ee, kitabımız Said Havva Külliyesi'nden Allah Erinin Stratejisi adlı bir kitap. Çok güzel bir kitap. Ee, bu asırda yaşamış önemli ilim erbaplarından, mücahitlerden birisidir Said Havva. İnşallah yine e, her zaman söylediğimiz gibi bir bakın, inceleyin kimdir, nedir, ne değildir diye. Hemen böyle e, acaba Allah Erinin stratejileri nasıl olmalı diye Bismillah deyip içinden seçtiğimiz pasajları okumaya başlayalım. Mesela şöyle bir başlangıç yapıyor. Şöyle bir stratejisi olmalı diyor Allah Erinin. Bir, sarsılmaz bir ilme sahip olmak. Sarsılmaz bir ilme sahip olmayanlar ise İslam ümmetinin stratejisini belirleyemez. Yani bir öyle bir ilme sahip olmalı ki o sarsılmamalı. Onu hep geliştirmeli ve sağlam olmalı. Temelleri sağlam olmalı diyor. İkinci olarak da dinamiklik ve hareket. Hareket grubumuza da selam olsun buradan. Uygulanması için hiçbir yöne hareket etmeyen strateji ölü bir stratejidir. Yani sürekli hareket. Hani eskilerin tabiriyle nerede hareket, orada bereket dedikleri hal bu olsa gerek. Ve yine aslında bu stratejileri perçinlerken, hareket, ilim bunları perçinlerken belli bir maddeler var, başlıklar var. Onlar neler olmalı dediğinde şöyle söylüyor. Kültür, ahlak, planlama, bir araya gelme ve uygulama. Tekrar kültür, ahlak, planlama, bir araya gelme ve uygulama. Her biri gerçekten başlı başına böyle oturulup saatlerce konuşulacak ve aslında hayatı idame ettirilecekse konuşulacak konular. Aslında yıllardır hep konuşuyoruz. Konuşmayı bırakıp biraz hareket etme zamanı. Bugün aslında biz harekette de bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bir belki Nurettin Topçu esintisi var. Rahmet olsun onlara. Bir Nuri Pakdil esintisi var. Rahmet olsun. Ki olduğumuz bu mevkide, bu camiada kardeşlerimizin, genç kardeşlerimizin hemen yanındayız, gönlündeyiz, omuz omuzayız onlarla. Onlarla birlikte oldukça bu hareket hadisesini daha iyi e, addediyoruz. Ve yine belki işte hareket dediğimizde e, geçmişten aldığımız örnekler, bugünlerimiz ve bundan sonrası için. Yani birilerinin bir şey yapması gerektiğini de e, merkez, merkezimize yerleştirmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz. Ve devam ediyor ifade. Dünyanın bütün işleri arasında din, siyaset ve savaş bu şahsiyetlerin bulunmasına en çok ihtiyacı olan şeylerdir. Yani bu ilmi metodolojide bu deminki maddeler üzerine e, donanmış gençlerimizin özellikle ihtiyacı olan şeylerdir. Eğer din, planlama, örgütlenme ve uygulamada başarı ile beraber ahlak ve kültür olarak kişilerde bütünleşmezse direnç gösteremez. Evet, hepsi bir bütün. Yani bir ucundan şu, kıyısından bu, bir gıdım şu, bir gıdım bu değil. Hayır, komplike bir şekilde. Tamamen hücrelerimize kadar bu donanımla birlikte ancak başarı ulaş, başarıya ulaşabilir ve başarı olur diyor. Yine devam ediyoruz. Seçtiğimiz pasajlardan devam edelim. Ee, burada e, İslam Birliği ile alakalı hani cemaatsel topluluklar, e, örgütler vesaire dediğimiz güncel kavramlarla nasıl olmalı dediğimizde şöyle bir, şöyle bir ifade kullanıyor Üstad. İslam kardeşliği, birliği Müslümanlarda şuur birliğini oluşturmalıdır. Müslümanlar birbirlerine olan sevgilerinde, merhametlerinde ve duygularında tek vücut gibidirler ki o cesaretten bir uzuv şikayetçi olsa bütünü onu hissederek ızdırabını çeker. Yani hepsi birbiriyle bir bütündür demek istiyor. Ve yine devam ediyor. Şüphesiz Müslümanların birliğini istemekteyiz. Hayırlı bir iş üzere üç kişinin toplanması iki kişiden, dört kişinin toplanması da üç kişiden daha eftaldir. Evet, yine devam ediyor. Çok güzel bir formülden bahsediyor burada. Eğer Müslümanlar aralarındaki görüş ayrılıklarına rağmen kardeşliklerini muhafaza ederler, birinin yerine getirdiği vazifeyi diğerinin yapmadığı ve hepsinin birbirlerini tamamladığı durumda olurlarsa, Müslümanlar kardeşlik ve bilinçlerini muhafaza ediyor demektir ve tehlikede yoktur. Kendisinden başka diğer bütün İslami akımları yanlış olarak görüp ortadan kaldırmak fikrine olan düşünce de tamamen e, kınadığımız tarzlardan bir tanesidir. Evet, böyle olmaz demek istiyor. Yine kitabın ikinci bölümünde aslında e, çok güzel bir başlıkla, yüksek seviye ve tam kontrol başlığıyla bir bölümden bahsediyor Üstad. Cümle şu: kafirlerin hileleri her zaman kuvvetli olmuştur. Yani burada tedbirli olmamızdan bahsediyor ve devam ediyor. İslam'ın aleyhine yapılan planlar hep devam etmiştir ve olacaktır. İslam'a karşı yaptıkları fikri savaşı kaybettiklerinin idrakindedir bu planları yapanlar. Bunun için fikri tabana dayalı mücadeleyi bırakıp aldatma, hile ve İslami hükümlere baskı metodunu tercih ederler. Evet, zalimler güruhu, o cahil, o, o kahpeler dediğimiz e, zihniyet, kötü zihniyet aslında hep bunu yapmışlardır. İslam'a bir zarar veremezler. İslam'ın sahibi Allah'tır. Bizler Müslümanlar olarak yaşayarak onunla şeref buluyoruz. Ama bunu biz değiştiremezsek ne yaparız diyorlar. Bu sefer de Müslümanın üzerine fikri e, asimilasyon, ondan sonra aldatma, hile ve hükümlere bir nevi işte öyle değil böyle, şöyle değil şöyle diye uydurmalarla E, yeni bir metodoloji, yeni bir mana yüklüyorlar. Ve yine devam ediyor. İslam düşmanlarının metodları değişmiş olabilir. Fakat hala düşmanlar düşünmektedirler ve hala birçok engellere takılma ihtimalleri vardır. Evet, Kabe'nin sahibi Kabe'yi korur. Evet, devam edelim. İslami uyanış için ilk istediğimiz bu uyanışın evlatlarının seviyelerini yükseltmektir. İslami uyanışın evlatlarından arzu ettiğimiz her birinin kendi seviyesini yükseltmesidir. İslami uyanış evlatlarından ikinci isteğimiz de dünyasal ve bölgesel sahalarda durumları kontrol edebilecek düşünce yapılarına sahip olmalarıdır. Eğer İslami uyanış bu iki değere sahip değilse İslami uyanış tehlikede demektir. Evet, yine Allah Erinin stratejilerinde İslami bir diriliş, İslami bir uyanıştan bahsediyor üstadımız. Devam edelim yine ilerlerde seçtiğimiz pasajlardan devam edelim. Evet, yine çok önemli bir tespitle İslam aleminin istiklalinin derinleşmesi başlıklı bir bölüm. Cümle aynen şöyle. İslam dünyası hala dış güçlerin baskısı altındadır. Bunun sebebi bazen zayıflıktan, bazen cehaletten, bazen de kafirlerin Müslüman çocuklarını Müslümanların aleyhine örgütlemesinden dolayıdır. Fakat İslam dünyasının boyun eğmeye zorlayan iki büyük sebep vardır. Biri iktisat, ikincisi teknoloji. Evet, yani maddi olarak da, manevi olarak da yükselmemiz gerektiği, bir donanıma sahip olmamız gerektiği, bir maddi olarak da güçlü olmamız gerek ve teknolojiye de vakıf olmamız gerek. Bugün kardeşimin vesilesiyle işte bu araçlarla size ulaşmaya çalışmamız tabii ki teknoloji eseri. İşte bunları bizim gençlerimiz, bizim neslimiz üretmeliler. Bu asra hizmet eden, bu asırda yaşayan, bu asırda gerçekten iz bırakmak isteyen aslan gibi sizler bunları geliştirerek yine ihtiyaç sahibi gençlerimize, kardeşlerimize hem yaşlarınızı hem cinslerinize ulaştırabilmelisiniz. Faydalı olmamız gerekiyor ve devam ediyor. Şüphe yok ki kafir düşünürler İslam ümmeti halklarını borca batmış bir şekilde ve kendine muhtaç bir durumda bırakmak için çalışmaktadırlar. Evet, maalesef bu böyle bir acziyet içine e, sokmaya çalışıyorlar. Dikkat ediyorsanız batıl düşünürlerden bahsediyor. İşte bu fikir erbapları aslında işte bugün ekonomide, iktisatta veyahut da gelişimde birçok sanatta vesaire aslında e, Müslüman gençleri, Müslüman nesli nasıl ekarte ederiz, nasıl onları aciz duruma düşürürüz, e, hali ahvali ile e, onları zor durumda bırakmak istiyorlar ve süreçte maalesef böyle ilerliyor. Fakat Allah'ın izniyle öyle bir nesil geliyor ki e, inşallah bertaraf olacaklar. Evet, devam ediyor. Bir davetçi nasıl olmalı? Cümle şöyle. Müslümanın iki hareketi olması gerekir. Nefsine yönelik hareketi ve dışa yönelik hareketi. Nefsine yönelik hareketi yönetimin okunması ve nefsi ona uydurmakla olur. Dışa yönelik hareketi ise yönetimin okutulması ve kişilerin ona göre yetiştirilmesiyle olur. Müslüman önce nefsinin sonra da diğerlerinin davetçisidir. Önce kendine.
Davetine önce nefsinden ve ailesinden başlar. İnsanın kendisini bırakıp diğerleriyle uğraşması hastalık belirtileridir. Hayır zannedip de kötü olan şeyler ille de kendisinden başkalarıyla uğraşmak hastalık belirtilerindendir. Hastalık belirtilerinden biri de insanın ilimde, terbiyede, davette, korumada ve gözetmede ehline gereken hakkını vermemesidir. Hastalık belirtileri. Ve yine devam ediyor. Davetçinin dışa yönelik hareketlerinden en önemlisi mescit ve ıslahatçı davetini yapabileceği hayat dallarını seçmesi. Bu konunun açıklaması şudur. Dünyada İslam'ın direkleri mescit ehlidir. Ne demiştik geçtiğimiz videolarımızda? İslam dünyanın direğidir. Demek ki dünyanın direği olan İslam'ın da dalları, direkleri var. İşte mescit ehli bunlardan. Evet, devam edelim. Bir bölüm var. Orayı son bölüm diye yazmışız. Onu en sona bırakacağız. Öncesinde şöyle bir uzun uzadıya tabii güzel bir bölüm var. Onu paylaşacağım. İhtisas sahaları, yani alanda becerili, beceri sahaları diyeceğimiz. Bir Müslüman genç, bir birey, bir Müslüman nasıl olmalı? Bir Allah eri nasıl olmalı? Cümle aynen şöyle, başlıklar aslında şöyle. Düstur fıkhında, yönetim şekillerinde, parti düzenlerinde, seçim düzeninde, savcılıkta, uygulayıcı otoritede, Yargıtay'da, hekimlikte, kanunlarda, bölgesel konularda, dünya siyasetinde, bölgesel siyasette, dünya ve bölge çapında toplumsal faaliyetlerde, spor, izcilik vesaire, dünyadaki dinler ve mezhepler üzerinde, dünyadaki İslam azınlıkları üzerine, ehli sünnet harici azınlıklar ve gayrimüslim azınlıklar üzerinde, her ülkenin komşu ülkeler arasındaki siyasi alakalar üzerinde, İslam ve Arap ülkelerinin siyasi alakaları, askeri ilimlerde, basın ve yayında, televizyon, video, radyo, gazete ve dağıtımda, iktisatta, sendikacılıkta, öğrenci hareketlerinde, şer'i ve hayati ilimlerde, İslamcılarla alakada, Müslümanların hizmetlerinde ve genel alakalarda, davetçi yetiştirmede, basına ulaşma ve hava, haber ajansları konusunda, karşı akımlar hakkında, tercüme yapılabilecek derecede herhangi bir dilde, Birleşmiş Milletler ve ona bağlı insan hakları savunan müesseseler gibi dünya çapındaki müesseseler hakkında, İslam ve Müslüman düşmanlarına karşı koyabilmede, kitap ve kütüphanecilikte, teşbih hareketleri, Siyonizm ve sömürgecilik konusunda ihtisas sahibi olmalıdır bir Allah eri. Evet, Allah ondan razı olsun. Üstad muhteşem. Belki ekleneri çıkarılır bir sürü maddeler var ama yani bu maddeler üzerine zaten bir bina kurulmaya çalışılsa Allah'ın izniyle temelleri sağlam olur ve yıkılmaz. Buna inanın. Evet, son sözleri de söyleyerek kitabımızı tamamlayalım. Cümle aynen şöyle. Dünya İslam hareketlerinin genel bir merkeze ihtiyacı vardır ve maddi ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir kaynağa. Evet.
Genel bir merkeze ve maddi ihtiyaçlarının karşılanacağı bir kaynağı. Evet kardeşler, yani bununla alakalı şöyle bir cümle söyleyelim sizlere de. Sürekli dile getirmeye çalışıyoruz belki yer yer. Özellikle genç kardeşlerimizle. E, belki egoistçe bir kelime olacak ama inanın ki dünyanın merkezi pozisyonunda e, mazluma kucak açmasıyla gerçekten bir, bir nevi sığınılacak liman e, olması hasebiyle Türkiye, Türkiye gerçekten İslam'ın yayılmasında merkez bir toprak, vatan, bayrak olan bir, nasıl diyeyim ben, nasıl denir burada Suat abi, nasıl bir kelime kullanalım?
Yani ev, çatı.
Bir ev, eyvallah. Türkiye gerçekten özellikle mazlumların, gariplerin ki gerçekten ben Müslümanım diyen e, toplumun, toplulukların abisi, bir çatısı, bir evi olabilecek potansiyelde bir ülkedir ülkemiz. Neden Türkiye'den yayılmaz? Neden bu programı bu dinleyen veya şu an bu heyecanla belki e, üzerine bu görevi addeden, belki de bu görevi üstüne alıp da hayatını ona göre idame ettiren bir gençten neden e, inşallah Bismillah denmez? Türkiye gerçekten, belki biz cümleyle düzgün kuramadık heyecanımızdan ama Türkiye İslam aleminin beklediği ülke. Osmanlı'nın bakiyesi diyoruz değil mi? İslam aleminin e, abisi pozisyonu diyoruz. Türkiye toplulukların özellikle bir çatısı pozisyonunda olması. Artık gerçekten ülkemiz sadece bir ülke değil. Gerçekten beklenen bir e, ses, bir diriliş, bir çığlık. O nedenle e, sizden beklentimiz büyük. Rabbim taşıyamayacağımızı vermeyecek. Buna inanıyoruz. Sizi Allah için seviyoruz. E, okumaya devam edin diyoruz. Allah Erinin Stratejisi kitabında e, kütüphanenize koyarsanız güzel olur diye düşünüyoruz. Ve Allah'a emanet ediyoruz. Bu sefer kalkmıyoruz, oturuyoruz. Çiçeklere bakıyoruz, ağaçlara bakıyoruz. Selamünaleyküm.